Instagram'dan mı atacaksın bana şey?
Insta'dan atayım, Insta'dan atayım abi.
He, Insta'dan at.
Bana dediler dokuz bin beş yüz olmuşsun. Benim haberim yok. E sen oynuyor musun bayağı abi?
Daha yeni oldum. Ben üç sene oldu oynayalı.
Aha.
He.
Ben dört dört oldu benim.
Hadi be!
Valla.
E, iyi oynuyorsun o zaman.
Yani öyle duruma göre kendi çapımızda. <laughs> Kendi çapımızda.
Yo, nak çek dediler, o yüzden çektim. Şey, satakat puanı var ya. De. Nerede attın mı?
Attım attım.
Nerede?
Insta.
Mesaj olarak değil mi?
Aynen.
Hı. Request. Yok abi, göre göremiyorum ki.
Kaç olan kazanıyor? İsteklere düşmüştür.
Hı? Ya orada en son istekte Zımamafin diye biri mesaj atmış.
İsteklere düşmüştür. Nokta koydum.
Vallahi gelmiyor bak.
Yanlış yere mi attım acaba? Yo. Sen bana at abi.
Senin is kanal ismin ne?
O or, order real. Insta.
Ne atacağım?
Link. Aa, tamam.
Onu da bilmiyorum ki işte. De.
Tamam sen beni oradan mesajlardan bulursan benim attığım linke tıklasan olur.
Ha tamam dur. Neydi ismi? O, order.
O order yazsan çıkar.
Order rel.
Aynen.
Okey. Mesaj.
Mesaj kız. Oradan direkt gelmiş ya abi.
Ha çıktı dur. Mesela ben takip ediyormuşum. Mesela takip edeyim. Tamam çıktı babiş. Ama bu ne? Bu ha tamam.
İki olan mı?
Oldu. Ekledim. De. Tamam mı? Hazır mısın?
Bakıyorum. Geldi mi? Ben hazırım.
Ben kulaklığı çıkarıyorum çünkü duyamıyorum. Çift ses geliyor.
O, okey, okey tamamdır.
Tamam. Gel.
Tamam.
At istek.
Abo nihai falan. Mustafa abi.
He.
Ne iş? Nihai.
He?
Nihai olmuşsun.
He. Sen nihai değil misin dört senedir oynuyorsun?
Yok ben rank kasmıyordum. Ben dokuz bin, üç ay dokuz bin olmaya uğraştım ben.
Bak yahu.
<laughs>
Hadi gel gel at istek at. De. Ne oynuyor bu? Ne oynuyor, destesi ne? Valkyrie. Evrimli Valkyrie hem de.
Bullseye.
Yay.
Easy. Easy. Bir hasar bile vuramayacaksın bana order. Bir hasar. De.
Bakacağız.
Ananı sikeyim.
<laughs> Dur.
Balon attı lan. Abi lam Lamballoon oynuyormuş lan. Dur dur dur, tamam, konsantre olmam lazım.
Let's go.
Lamballoon oynuyor ya.
Yay. Let's go. Pew. Bullseye.
Aha.
Ha, ne oldu yarra? Ha?
Yay. Let's go.
Ya abi yapma ya.
<laughs>
<laughs> A Mustafa abi anti ya.
Order!
<laughs>
Ya neresi anti yapma baba ya. Ne? Eline sağlık, güzeldi.
Eline sağlık Mustafa abi.
Oynuyoruz mu gene?
İki olan.
Ha?
İki olan.
Tamam.
Nasıl istersen, istiyorsan iki olan.
Okey, o zaman deste değiştiriyorum ben.
Tamam ben de değiştiriyorum.
İstiyorsan sen de değiş. Ben hazırım. Modlar ödesin modlar. Modlar ödesin. De. Ben hazırım. Hazır olduğunda yolla istek. Ödeyemiyor mu? Dur ben ödeyeyim.
Tamamdır abi. Chat'te, chat'te bir tartışıyoruz bir dakika abi. <laughs>
Dur. Ne oldu ya? Niye don ha? Hazır olduğunda yolla order. De. Nerede order kazandı? Ben kazandım. Ne oldu ya?
Süre, süre, süre sayesinde kazanıyordum az kalsın da. <laughs>
Bir de or o, yollasana baba adam bu.
Yo-, yolladım.
Dur be.
Haha. Bullseye. Haha. Phew. Gotcha. Let's go.
Bakkaldan aldım bira, oturasın yarama, seni sikerdim ama götün olmuş yağlama yama yama yama.
Yeah.
Adorable, my sweet boy. Having you wrapped in mommy's arms will always feel like home to me.
Eline sağlık baba. Order'in.
Abi eline sağlık. <laughs> Meta desteğiyle de yenemedim.
Oynuyoruz mu daha? Ha?
Bana fark etmez. Yenilen pehlivan güreşe doymaz abi.
Ha?
Yine sen biliyorsun.
Yes.
<laughs>
<laughs> Gel bir el daha atak gel. De.
Gel içimizde kalmasın abi, atarım vallahi ben de.
Tamam, desteği değiştiriyorum. Hazır olduğunda yolla bana baba. De. Bir el daha çat, son maç çat, son maç. Ondan sonra çıkarız şeyden. C S şey Counter Strike şeyden uh, Clash Royale'dan.
<laughs> Clash Royale.
De. <clears throat> Gel baba. Çıkarıyorum kulaklığı.
Tamamdır. Şimdi chat bana bir kol geldi, muhafızlar. Sevmedi bir desteğiymiş.
Bu maç <clears throat> çok çekişmeli olacak chat. De. Aa! Order senin ben Order senin ben var ya.
Mustafa abi ne oldu?
Royal Recruits ne bre amına. Royal Order bu arada Royal Recruits oynayan toptur ha. Gaydir amına koyayım. De.
Bizde hepsinden var abi. İksir golemi de oynarız istersen.
Order sana kim Royal Recruits almayı söyledi?
Yoksa Çetin'dekiler de daha bana.
Ya ben bu chat'ın var ya harbiden ha.
<laughs> Bilmiyordum bu arada desteği. Sırf sana inat olsun diye.
De.
Ya abi lanet olsun Royal Recruit.
Ne?
Ama Hogi Q oynarsam sıkıntı yok. Royal Recruits log bait'e anti.
Bir şey diyeyim mi? Mustafa abi.
De.
Bekle, beklediğimden daha sağlam oynuyorsun yemin ediyorum. Üç, üçünde de tokatladın.
Abi ben diyorum ben Clash Royale'de çok iyiyim.
E sen oynuyorsun abi ya.
En iyi oynadığım oyun. De. Abi ben şimdi tır yapıyordum ya.
Hı hı.
Benim tır dönemleri ben sırada mırada falan beklediğim zamanlar full Clash Royale oynardım. iki saat üç saat boyunca.
Belli belli abi belli.
De, yük almayı beklediğimde, yüklenirken, şu bu olunca.
<laughs>
De.
Benim de, benim de böyle serilerim vardı abi işte. Şey dokuz bin olana kadar yayını kapatmıyorduk falan filan. Hatta günler, günler aldığı bile oluyordu abi.
He.
Oradan beri bağımlılık kaldı bende.
Ya ya ben Clash Royale'i hiç yayında göstermezdim. Bilmiyordum bile chat'ın Clash Royale bildiğini. İşte Eray Meray falan oynamaya başlamış ya.
İnsanlar çok sevdi bir anda.
Siz oynamaya başlamışsınız.
Hı hı.
Oradan bana dediler Clash Royale falan dedim. Oğlum bak dedim ben Clash Royale'de babayım yani. <laughs> Konu Clash Royale'e gelirse kolay kolay kaybetmem.
<chuckles>
De.
Biz, bizimkiler yeni tuttu ya işi. Ben yıllardır yapıyorum. Benden özendiler Mustafa abi.
Yeah.
<chuckles> Eray, Eray, Meray benden gördü.
Ben dedim bak dedim oynarım dedim görürsünüz yani çok iyi oynuyorum dedim Clash Royale'i. Ondan sonra Clash Royale'e bir girdim sevdiler işte.
Bizim bizimkilerin hepsini almışsın abi.
Ha?
Bizimkilerin hepsini yenmişsin sen.
Biz seninle bir Sercan'la kapıştım. En iyisi de siz ikisiniz.
Minik minik de dediler ama.
Ya minik minik boş minik <laughs> lan.
En, e, o, o boş. En, en iki şey olan biziz.
Minik minik easy.
Sercan dokuz bin iki yüz.
De.
Ben de öyle dokuz bin yüz iki yüz arasında geziyorum. İkimiz iyi oynayanız. İkimiz de yendin abi. Eray ekibini tokatladın abi sen. <chuckles>
<laughs> Yok estağfurullah baba. Canımsınız siz. Ben sizi seviyorum. De.
Sağ ol Mustafa abi. Eline emeğine sağlık.
Baba senin de eline emeğine sağlık vallahi.
Ben geleceğim. Bir ay sonra falan tekrardan görüşelim abi.
Görüşelim baba, sıkıntı yok.
<laughs>
Her zaman buradayız. <laughs>
Tekrardan bir intikam için geleceğim abi.
Taç şu an bende.
Sağ olasın.
Beni yenene tacımı veririm baba. De.
Şimdi değil, şimdi değil. Biraz gelişeyim geleceğim.
Tamam baba, ne zaman istersen kardeşim.
<laughs>